Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber top açılımı yapacağız. Fakat üç yüz doksan My Club var. Bunu dört yüz My Club yapıp öyle top açılımı yapacağız. Onun için de hemen başarılara giriyorum. Yetenek avcısı yedi taneye on My Club. Hemen şöyle yetenek avcısına giriyorum. Bir tane açtım. Şöyle. altı tane kaldı arkadaşlar. altı taneye dört yüz My Club yapacağım. Ve dört tane top açılımı yapacağız. beş tane kaldı. dört tane arkadaşlar. Ondan sonra hemen top açılımına başlayacağız arkadaşlar. Hemen. Kaç tane kaldığını hatırlamıyorum arkadaşlar. Saymadım. Sanırım bir tane tek kaldı. Şöyle arkadaşlar. Bitti galiba. Evet, bitmiş. Şuradan on My Club'ımızı alalım ve top açılımına geçelim. dört yüz My Club oldu. Sözleşme. Temsilci. Özelden arkadaşlar. Pol Polonya'dan açmayacağım. Rusya'dan açmayacağım arkadaşlar. İkoniklerden e, açmayacağım. Sadece Belçika'dan açacağım. Hadi bakayım, Courtois'ı istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar galiba kim geldi anlayamadım. Bilmiyorum. Kaçlık stoper onu da bilmiyorum. Pesmaster'dan bakarım arkadaşlar. Belçika'dan bir tane daha açacağım. Bakayım hangisini istiyorum. Arkadaşlar Kevin De Bruyne, Courtois, Lukaku. Lukaku istiyorum. Aslında güzel bir stoper çıkmış arkadaşlar. Kullanırım. Match day'lerde falan. Jason Denayer de olur arkadaşlar. Hemen bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Courtois istediğim kalecilerden biri. İnşallah o gelir arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Jason Denayer. İstediğim oyunculardan biri geldi. Ee, yani iki tane istediğim vardı. İkisinden biri geldi arkadaşlar. Şöyle Courtois'ı seçiyorum arkadaşlar. Şöyle.
Anlaş diyorum. yüz My Club'ı veriyorum. Anlaş diyorum. Hadi bakalım kim çıkacak? Courtois istiyoruz. Courtois istiyoruz. Hayır. Lukaku. Lukaku olsun. Axel Witsel veya bu Willian mı? Axel Witsel. Güzel oyuncu. Aslında kötü bir top açılımı değildi fakat Courtois, Lukaku o ikisinden biri çıksaydı daha iyi olurdu. Arkadaşlar bir tane daha açacağım sizin için. Şuradan iyi bir oyuncu var mı arkadaşlar? Şu mesela. Hayır arkadaşlar. Rusya'dan hiç açmaya gerek yok. Polonya'da Lewandowski var, Szczesny var. Bu ikisinden biri için açacağım arkadaşlar. Şöyle Szczesny'yi seviyorum arkadaşlar. Benim kaleci eksiğim var biraz. Diyorum. Anlaş. yüz My Club'ı veriyorum. Anlaş diyorum. My Club. Hadi Szczesny veya Lewandowski de olur. Szczesny. Arkadaşlar istediğim kaleci çıktı. İstediğime tek attım. Zaten tek My Club'ım vardı. İstediğime tek attım. Hadi gelin şunları yükseltelim arkadaşlar. Şöyle geri diyorum. Kaç antrenör gittiğini bilmiyorum, bakmadım. Oyunculardan arkadaşlar. Bu benim yeni hesabım. Eski hesap gitti. Şöyle sırala diyorum. E, imzalama tarihi diyorum. Şurada e, Axel Witsel'i, ay pardon Szczesny'yi iki tane kırk iki bine yükseltiyorum galiba. Yükselir galiba. Bir tane üç bin beş yüze yükseleceğini umuyorum. Ya da on iki binlik basalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, doksan beşe yükseldi. Axel Witsel. Onu da yükselteceğim arkadaşlar. Diyeceğim de çok antrenörüm de yok. Aslında şöyle. Çünkü Axel Witsel de istediğim oyunculardan biriydi. O da çıktı. Evet arkadaşlar, Axel Witsel de çıktı. Jason Denayer doksan beşe yükseliyor. Vertonghen'e de P E S Master'dan bakacağım arkadaşlar. Kaç yükseliyor ona göre yükselteceğim. Şu anlık bu kadar yeter. Szczesny'yi kalemize sokalım. Kulüp evinden takım yönetimine giriyorum arkadaşlar.
Casillas falan çok yerden yiyen bir kaleci olduğu için şöyle delikli de alalım. Unutmuşuz. Ee, Szczesny'yi böyle kalemize koyalım. Çünkü Szczesny sevdiğim kalecilerden. Çok güzel sıçraması olan ve boyu uzun olan bir kaleci. Ben bayağı beğeniyorum. Öyle arkadaşlar. Videomuz bitti. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim. Herkese hoşça kalın.